Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Rainbow Friends Chapter iki oynuyoruz. Yanımda Beren ve Irmak da var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bu arada Irmak'ın hesabı çalındığı için yedek hesabından oynuyor. Onu da söyleyeyim. Yani kendisi kız.
Aynen.
Evet, devam edelim. Hemen girelim şurası doluyken. Ama sığmayız, sığmayız. Şimdi girin. Evet. Gelin şöyle isterseniz biraz daha köşeye biz ayrı duralım. Ya bu arada kutunun altında neden kel oluyoruz? Çok saçma değil mi? Aslında mantıklı, kutunun içinden bir şey gözükmesin diye. Ama mesela neden şey falan. Neyse. Arkadaşlar. Yüklendi mi?
Beren chat açık mı kanka?
Chat. Bana, benim chat mi?
Evet.
Değil. <laughs> Ya. Zaten üstte gözüküyor ya.
Hı.
Neyse arkadaşlar, skip verelim. Evet, No bir diye biri var. Ellerini kollarını havaya kaldırmış. Beren.
Efendim.
Verdin değil mi?
Verdim.
Bir saniye.
Arkadaşlar o no bir ben no iki.
Harbi sana çok benziyordu.
Evet tabii. Yakışıklılığını benden almış.
Ya. Bu arada yeşil ilk defa hemen base'e geldi.
Evet bu arada ben de fark ettim onu. Aynen. Sizde kaç tane var arkadaşlar?
Aha, mavi benim peşimde, mavi benim peşimde.
Tamamdır.
Ben şu an maviyle uğraşıyorum.
Ay tövbe estağfurullah. Tövbe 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 estağfurullah. Allah'ım sana geliyorum, sana geliyorum, sana geliyorum, sana geliyorum, sana geliyorum, sana geliyorum.
Tamam tamam.
Allah'ım.
Bu arada maviden kaçmak kolay gibi artık.
Kolay geliyor ama bir anda yani bir anda geldiğinde bir an böyle dona kalıyorsun kanka.
Ben direkt seri bir şekilde kaçıyorum. Tabii ki aramızda en pro ben olduğum için. Değil mi yani? Bu arada mavi beni görmedi. Önden gelmesine rağmen.
Anladım.
Arkadaşlar bu arada böyle gidince sizi yakalayamıyor gördüğünüz gibi. Ee, C'ye basıp yani eğilip yürüyünce sizi yakalayamıyor mor. Bu arada aslında o mor da değil yani siyah. Gerçi morun tipini hiç görmedik. Mor da olabilir. Elleri mor ama tipi siyah. Biri öldü.
Sonunda birazdan bitecek.
Son üç tanesi bende var herhalde. Bir tane eksikmiş pardon. Evet, burada bir şey olmuyor zaten genellikle ama bazen oluyor buralarda da. O sonuncusu ya büyük ihtimal birinde Beren.
Bende değil.
Irmak sende de değil herhalde.
Yok kanka bende değil.
Siz mora baktınız mı hiç?
Ben baktım.
Son bir tane. Bir tanesi beni takip ediyor.
Morda yok.
Oo, yeşille mavi beraber geziyor bu arada.
Arkadaşlar ben şu anda mordayım ama morda değil.
Bu arada yeşille mavi beraber geziyor. Şu an. Tam mavi oraya girdi.
İkili.
Ben hemen şuradan e, şeydeler, o sulu yerde mavi castle'ına girdi ama.
Neredeler şu an?
Ah, koydu biri. Evet, ben de skip vereyim. Bir kişi kaldı skip vermeye. Arkadaşlar bu arada alabilirsem bugün ee, şeyi alacağım. Moai paketinden alacağım. Ya da ejderha paketi ya da korsan paketi. Ay paketi aslında alabilseydim ama elmasım yok.
Moai güzel.
Güzel mi?
Hı?
Skip verdiniz mi arkadaşlar?
Evet.
Beren zaten kaktüsü almış belli Moai'den. Evet, sarı da geldi bu arada arkadaşlar.
Ne?
Evet, şimdi işimiz zorlaştı.
Ay best.
Bence zorlaşmadı ama. Da daha kolaylaştı.
Doğru. Harbi sarı.
Maviden tek varken sarıya kaçabiliriz.
Arkadaşlar sarı best best.
Aynen. Ben Gazi üçmüşüm. Bir kere chapter biri bitirmiştim herhalde. İki kere de chapter ikiyi bitirdim. Birinizi yakalasın o. Güzel. Bizim şöyle yolumuz
Bir yandan da mavi geliyor galiba.
kimin arkasında?
Yok kanka mavi hemen beni gördü. Ama yani ablanız pro olduğu için ölmedi.
Ya he ya. Aha. Mavi beni kovalıyor şu an. Ha, başkası.
Zortingen.
Başkasını kovalıyormuş. Pardon. Elimde de üç tane falan var. Yani ölürsem kötü olurdu. Biz şu an ikinci bölümdeyiz değil mi?
Aynen öyle.
Mavi bu arada ben nereden girip çıkarsam oraya geliyor. O taraftan geliyor. Aha, burada da yeşil var. Hemen şuradan atlatırsak. Ben bir şu elimdekileri çok fazla tutmadan bırakayım.
Size şu an kaç tane var?
Aynen ben de şunları bırakayım zaten az var.
Aha burada da sarı var.
Sende kaç tane vardı kanka?
Bende üç tane var. Yani aslında bir dört beş tane toplayacaktım da. Mavi kötü bir şekilde yolumu kapadı. Bu arada sarı peşimde.
Ben sarıyı hemen alayım.
Sağ ol.
Ne demek?
Sarıyla binmek zaten eğlence.
Aynen.
Aynen.
Mavi buradan gitti. Mavi ile yeşil yine beraber dolaşıyor. Mavi morun base'ine indi bu arada. Bir tane turuncunun base'inde var. Sesi yakın geldi bir tık. Büyük ihtimal şuradan çıkacak, o yüzden ben yavaştan...
Ay benim canım değil sevmediğim.
Aa, sonuncusu bendeymiş, haberim yok.
<laughs>
Evet, skip verdiniz. Evet, şimdi en zor bölümlerden bir tanesi. Çünkü bunda kutuya girdiğimiz zaman otomatik kayboluyor. Yani şöyle girdiğimiz zaman bırakıyor.
Ay tövbe estağfurullah.
Bu arada arkadaşlar bakın görüyorsunuz kelim. Kutuya girince. O da güzel bir şey geliyor bana. Orada mı?
Kanka mavi orada.
Ha tamam, sağ ol. Orada ya, ta uzakta.
Ne demek?
Hemen ben şunu alıp gideyim. Kanka sarı orada, alabilir misin? Sarı orada.
Aldım.
Nerede?
Benim gittiğim tarafta. Neyse geliyorum. Ya da o beni alsın bir hemen götürsün ya.
Ben mavi aldım bir tane. Turuncu da var. Turuncu da
Zaten elimden gitmiyor. Arkadaşlar bu arada şu trambolinde zıplarsak ölmüyoruz. Diyor ki güvenli bir yer bul atlamak için diyor. Aa beni bir yer şeye atmadı ama ölmedim. Hemen şuradan atlasam ölmem. Elimdeki gitti ya. Bu arada No bir öldü. Senin ikin öldü bu arada. Aa bu çocuk benimkini almış.
Önemli değil.
Öf ya, hiçbir tane alamadım. Yok artık, sarının gözleri de maşallah. Bu arada sarı orada. Irmak alabilirsen.
ben alırım.
Şu an elimde bir tane var ya, alamam şu anda sarıyı.
Ha, tamam okey. Bu arada sarıya binince elindeki gitmiyor. Biliyorsun değil mi?
Ben gidiyor diye biliyordum. Çünkü ben de bir kere gitmişti.
Bazen gidiyor bazen gitmiyor. Bu arada hiç kalmadı. Gözükmüyor. Mavinin base'de var mıdır?
Bilmem, belki olabilir. Bir bak.
Oy mavi karşıma çıktı, güzel kurtuldum.
Ben mavinin base'e baktım da hiç ses. Mavi buralarda mı? Şöyle bir bik bik bakayım. Sarı beni yakalasana. Aha, sarı değil mavi geldi. Maviden de hemen kolay bir şekilde kurtuldum.
Son iki tanesi nerede acaba?
Karşıma yeşil çıktı. Yeşili de geçtim kolunun altından. Base'de birileri var mı?
Yok.
Hiç bulamadım ya.
O zaman son iki tanesini sen bul.
Da bulamıyorum işte. Yarım saattir arıyorum. Ne arıyorum yarım saattir? Aha şurada var. Mı? Ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar biliyorsunuz C'ye basınca şöyle. Bunu kolay bir şekilde atlatabiliyorsunuz. Bu arada hiç yok ya. Bulamıyorum. Yani karşıma çıkar ya. Karşıma çıkmıyor. Tamam, bir tane koydum bari. Skip verebilir misiniz?
Tamam.
Beren.
Ay, verememişim.
Olsun. Siyan mı geldi?
Hmm, galiba evet. Evet evet.
Sarı orada. Siyan buralarda geziyor.
Sarı ne yapıyor orada, bir yere tırmanmaya çalışıyor.
Siyan köprünün üstünde bu arada. Biz de süt arıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Biz kıyanda ne yapacağız kanka?
Kim kovalıyor lan beni?
Biz kıyanda ne yapacağız?
Siyan da mı?
Kutuda duracaksın sadece yerinde.
Aynen.
Aynen, kutuda, kutuya gireceksin, hiç hareket etmeyeceksin.
Ben Beren'den öğrendim.
Edersek geberiyoruz mu?
Aynen, seni böyle kutuyu falan çiğniyor.
Ay.
O biraz öyle vahşi bir şey.
Şimdi çıkmak isterim de. Şimdi burada sarı falan var. Sarının eline gelmek istemiyorum. Bu arada bebe, bu benim çok zorlandığım bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Benim de.
Çünkü siyah falan var ya. İnsan gerçekten zorlanıyor. Morda bir şey yok bu arada.
Festival ada gibi bir şey.
Hemen eğilerek geçtik siyana. Hiç ben bulamıyorum ya. Ben bulma yetkim gitmiş. Bulma biliyorsunuz yetkilendirilen bir şey yani kesinlikle. Beş tane bulmuşuz.
Siyah var şu an buradan çıkamam.
Nerede siyah Beren?
Ee, şey yani hani atlama yeri var ya, zıplama.
He.
Orada gitti.
Mavi de o taraflara geliyor herhalde. Yok, mavi Castle'ına girdi. Beren gitti mi siyah?
Bende şu an bir tane var. Gitti ama hatta iki tane var.
Büyük ihtimal orada yok. Biz ilerleyelim. Arkamda sarı var. Base'de olan biri var mı?
Hı.
Tamam, base güzel, temiz.
Evet evet. Ben siyah geliyor zannettim.
Oo, ben Siyan'a mı benziyorum Beren?
Hayır, ayak sesi geliyordu az önce de. Bir tane.
Benim ayak sesim Siyan gibi put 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 put.
Ne? Aa, aa, sarı.
<laughs>
Orada mıdır sizce?
Bilmem. Bu arada mavi buraya gelmiş olabilir. Son bir tanesi bu arada büyük ihtimal Beren C'ye basıp gel.
Yüzden kutuya girelim.
Neden herkes kutuda? Burada bir şey mi var? Siyan burada.
Bitti mi?
Yok, Siyan hala buralarda geziniyor. Turluyor. Mavi de burada hatta. İstersen çok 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 yavaş bir şekilde gel.
Bir tanesi gözüküyor arkadaşlar.
Evet, ben onun yanına doğru. Siyan bana baktı. Siyan gidiyor. Beni görür mü orada? Ben almaya çalışıyorum onu şu an. Ben aldım onu. Çok yavaş bir şekilde gelmem gerekiyor şu an. De Siyan var maalesef. Bu arada Siyan morum oradan ayrılmıyor. Onu söyleyeyim.
Şu an bizim burada.
Ben hemen. Sarı peşimde. Sarıya şu an yakalanmak istemiyorum. Base'in çok dibindeyim. Bıraktım. Evet.
Ela.
Bitti. Hemen skip verdim. Evet. Bitiriyoruz ha. Çok iyi oynadınız bu tur. Aynı şeylere binelim mi?
Olur. Da kimin kullanacağına bağlı. Kim kullanacak?
Ben kullanırım. Ben kullanırım. Gelin. Beren sen de gel.
Basamıyorum.
Gel bir sen.
Daha demin bastım.
Ha, evet oldu. Evet. Siz hiç hareket etmeyin. Ben de.
Tamam.
Hiç hareket etmeyin. Her şey bende.
Tamam.
Peki sen yanlış bir şey yaparsın.
Ya, yapma. Siz sadece W'ya hiçbir şeye basmayın.
Kanka buralarda hareket etmene gerek yok diye. Burada hareket etmene gerek yok diye biliyorum ama.
Burada ben şuradan çok az geçerim. Buradan geçelim. Irmak kanka siz çok hareket etmeyin isterseniz.
Tamam.
Bu arada diğer çocuk en arkaya oturdu nedense.
Enayi.
Uh diyor, kendi kendine yazışıyor. Bunları takip edeceğiz, bu topçukları. Bunlar bize ne iş açtı bu topçuklar ya? Beren.
Heh.
Evet.
Efendim.
Bitiriyoruz. Heyecanlı mısın? Ne düşünüyorsun?
Bayağı heyecanlıyım. Ee, şey düşünmüyorum yani, bitiriyorum. Rozet kazanacağım yüzde yüz.
Irmak? Evet. He, çok kazanacaksın. Oyun sana bedava kutu falan verecek değil mi? Evet.
Hı.
Beren hayaller içinde. Irmak sen ne düşünüyorsun?
Hmm, mutluluk.
Evet, yavaştan iniyoruz. Aha.
Aa, pasta gördüm az önce. Ne bakıyorsun be?
Aha, Siyan. Siyan geliyor. Siyan geliyor.
Gelmesin.
Şimdi bunları mı takip edeceğiz?
Ha, follow diyor. Allah.
Kanka bunlar çok hızlı gidiyor. Ben bunları nasıl takip edeyim? Dermişim. Biz bu oyunun prosuyuz. Evet, üç yüz altmış derece dönüyoruz.
Olmadı kanka, bir de havalı gözlük tak.
Tam dönüş yaptık. Yasak diyor. Geri yok. Dönüş yok diyor falan.
Kanka buralarda şey yapman lazım galiba, yana falan.
Yok, buralarda değil. Tehlike, geri dön. Ciddiyim, geri dön. Ya neden geri dönelim abi? Buraya kadar gelmişiz. Aha, hazır mısınız?
Yuuu. Anlamadığım şey bu tren nasıl kopmuyor?
Ya şimdi. Sağlam demek ki.
Mavi çocuklarıyla koşuyordu.
<laughs> Bu arada çok saçma. Onların kafaları bize neden yardım ediyor?
He. Sevmiyor annelerini.
Harbi. Hepsi, hiçbiri sevmiyor hem de. Bak sarı var orada, yeşil var, pink var.
Ben olsam, e, ben olsam, e, ben mavinin yanında yerinde olsam engel koyardım yani.
Evet, yine benim sayemde geçtiniz.
He.
Geldik.
Artık burası bize ait. <laughs>
Evet. Artık sizden ben sorumlu değilim. Exit kapısına gelin. W'dan elinizi çekmeyin. C'de de elinizi hazır tutun. Anne.
Yakınsın sen mavi alan. Ha. C, C eğilmeydi.
Bu arada burada harbi insan soluksuz bir şekilde geçiyor. Evet, bitirdik. Mavi geldi. Gitti. Git. Git buradan. Biz burada. Evet, bitirdik.
V I P.
Evet arkadaşlar. Tebrik ederim hepinize.
Sağ ol.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Wow.
Lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.